Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz de iyisiniz.
İyiyim, çok teşekkür ederim hocam. Bugün konuşacağımız konular çok önemli. Sevgili hocamla biz geçen yaptığımız yayında özellikle uyku problemlerini konuşmuştuk ki bugün zamanımız el verirse yine ufak onlara da değiniriz. Çünkü sizlerden çok soru gelmişti. Ama bugün esas konumuz sevgili izleyenler Koah ve astım. Hemen KOA'dan başlamak istiyorum hocam.
Tabii ki.
Bir kez çok yaygın bir problem mi? Onu sorayım hocam.
Tabii çok yaygın. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki rakam vereyim.
Hı hı.
140 milyon nüfusun şu an yaklaşık 15 milyon nüfusu Koah. Türkiye için rakamları veriyorum. Türkiye'deki rakamlar ise yaklaşık olarak 70-80 milyon nüfusun 5 milyonu 6 milyonu Koah vaziyette.
O neredeyse %10'u değil ama %8'i civarı neredeyse Koah hastalığı.
Aynen. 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 O civarda çok yaygın.
Peki hocam bir de tanımını yapalım. İlk defa duyan vardır veya bu rahatsızlığa sahiptir ama adını bilmiyordur bu hastalığın. Koah tam olarak nedir?
Şimdi Koah kronik, yani süregen, obstrüktif dediğimiz tıkayıcı tarzda akciğer hastalığı. Bunun kapanmış şekli, yani akciğeri tıkayan akciğer hastalığı.
Hı hı.
Yani kronik devam eden hastalık. Yani bir hastalığa biz 3 ay geçiyorsa biz buna kronik diyoruz.
Hı hı.
Şimdi Koah ne demek, bunu anlatayım. KOAH'ı anlatabilmek için bir tane VTR'miz var. Onu bir zahmet verebilirsek öncelikle.
Tamam.
KOAH'ta çeşitli etkenlere bağlı. Şimdi etkenlerin ne olduğunu anlatacağım tek tek ama bu etkenlere maruz kaldığınız zaman akciğerde bir takım değişiklikler oluyor. Bakın şu an evet görüntü geldi.
Doğru görüntü. Karşınızdan bakabilirsiniz siz de.
Bakın bir tanesi KOAH'ın iki tane alt tipi var.
Hı hı.
Bakın burada görüyorsunuz nefes borusu daralmış vaziyette. Birincisi bu. İçerisinde balgam miktarı artmış. Üçüncüsü de bakın amfizem dediğimiz, bunları tek tek anlatacağım.
Hı hı. Hı hı.
Akciğerin içerisinde genişlemeler meydana geliyor. Bu genişlemeler, yani ölen bir doku var. Öbür taraftaki nefes alacak diğer dokulara baskı yapıyor.
Baskı yapıyor. Hı hı.
Dolayısıyla bakın akciğerin sol tarafında çalışmayan bir yer oluyor. Öyle bir alan var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu ölü alan sağ alanlara doğru baskı yapıyor. Onların da çalışmasını engelliyor.
Hı hı.
Yani KOAH'ta iki tane komponent var. Hastaların çok söylediği. Bir tanesi kronik bronşitik dedikleri.
Hı hı.
Nefes borusunun daraldığı. Dolayısıyla nefes borusu daralırsa içinden geçen hava miktarı azalıyor.
Azalır. Dolayısıyla nefes darlığı da olur.
İkincisi aynen nefes darlığı oluşur.
Hı hı.
İkincisi de bunun içerisinde bol miktarda balgam üretiliyor.
Hı hı.
Üçüncüsü ise nefes borusunun içerisinde bazı alanlar genişliyor.
Hı hı.
Şimdi bakın şöyle bir tane örnek vereceğim. Buraya doğru zoomlarsak.
Hocam elinizde tutarsanız daha rahat görelim.
Evet. Şimdi bakın. Öncelikle kısaca nefes borusunu anlatayım. Burada ana nefes borumuz var. Bu nefes borusu ikiye ayrılıyor. Bir tanesi sola gidiyor, bir tanesi sağa gidiyor. Arkasından bu sol ve sağ ağacın yaprakları gibi küçük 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 dallara ayrılıyor.
Hı hı.
En son geldiği yerde tomurcuklar oluşuyor. Latincesi alveoller. Burası bizim oksijen aldığımız diye çektiğimiz oksijenin kana karışıp Kandaki karbondioksitin buraya verilip buradan da havayla dışarı attığımız yer.
Hı hı.
Şimdi Koah hastalarında bakın ben benzetmeye çalıştım. Çok da beceremedim. Biraz amatör oldu. Özür dilerim seyircilerden.
Yok, çok da güzel anlatıyor hocam.
Bakın burası bir akciğer gibi düşünün bu kavanozu.
Hı hı.
Yani göğüs kafesimiz diye düşünün.
Tamam.
Bunun içerisinde şu pembeleri ve mavilerinde benim o anlattığım havanın değiştiği tomurcuklar olarak düşünün. Bakın burada bir tane tomurcuk, şu yeşil olan tam ortadası şişik vaziyette.
Diğerlerinden daha şişik gözüküyor.
Ne yapıyor? Bu şiştiği zaman diğerlerinin üzerine baskı yapıyor. Diğerlerinin üzerine baskı yaptığı zaman da ne yapmış oluyor? Onların çalışma alanlarını kapatmış oluyor.
Tabii sıkıştırıyor onları, fazlalıkla yer kaplıyor aslında, değil mi?
Aynen. Aynen. Dolayısıyla bir ölü alan oluşmuş oluyor. Bu ölü alanda hastalara yük olarak biniyor. Yani hastaların iş yükünü, yani şöyle düşünün. Normal bir insan merdiven çıkarken ne yapar? Yorulur.
Hı hı.
Çünkü niye? Akciğerlere yük biniyor. İşte bu yük daha fazlasıyla insanlar normal yolda bile yürürken bu olaydan dolayı bu sefer yük binmeye başlıyor. Ne yapıyor? Nefes alamıyor. Nefesini hissetmeye başlıyor.
Evet. Hani bu tık nefes dediğimiz o hal oluyor.
İşte bunun aynen.
Yani bir kez yürürken başka biriyle sohbet edemiyorlar. En büyük özelliklerinden biri herhalde o, değil mi?
Tabii. Yani ilerledikçe, yani ilk başlarda ilk koahtaki ilk şey, ilk başta merdiven çıkarken zorluk çekmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Arkasından merdivenin ötesinden uzun mesafeler yürürken çekiyorlar ve daha sonra otururken dahi nefes çekmeye başlıyorlar. Ve dikkat edersen çok ilginç bir şey var. Hastalar, özellikle Koah hastaları, eğer son dönemde böyle sıkışmış bir hastayı görürseniz böyle yaslanırlar, şurayı rahatlatırlar.
Hı hı.
Aynı zamanda kese ağzı yani ya da balık ağzı yaparlar. Niye? Bakın şöyle yaparlar. Bunun sebebi şu.
Hı hı.
Buradaki mekanizma, şu yeşilin şişmesinin sebebi şu. Bunun içerisine bir kapak meydana geliyor.
Hı hı.
Bu kapak içeriye doğru havayı alıyor ama içerideki havayı dışarı vermiyor. Şimdi siz hızlı nefes alıp verecek olursanız bu hızlı nefesle daha fazla içeriye havayı girdiriyorsunuz ama bu kapaktan dolayı dışarı çıkartamıyorsunuz.
Ama geri çıkartamıyoruz. Hı hı.
Ama bir şekilde hasta bu kese ağzı yaptığı zaman, püf dediği zaman içeriye doğru ters, negatif diyelim, terse doğru bir basınç oluşturuyor.
Hı hı.
Bu aynen kapağa bir şekilde baskı yapmış oluyor ve kapağın açılmasını sağlıyor ve akciğeri biraz da olsa rahatlatıyor.
Dolayısıyla hava dışarı çıkıyor. Aslında hocam burada Koah hastaları nefes alamamak değil, tam tersi nefes verememe problemi yaşıyorlar. Onu anladık.
Tabii.
Peki hocam her nefes darlığı çeken, işte demin bahsettik, yol yürüme mesafesinde nefesi daralan, bu şekilde duran herkes Koah hastası mıdır?
Tabii.
Bunun bir testi var mıdır? İzleyicilerimiz de bizimle bu testi kendilerine, en azından bu soruları kendilerine sorarak Koah mıyım değil miyim? Tabii ki kendi kendine teşhis koyamaz ama en azından o şüphe artar veya azalır kendileri için.
Tabii ki her nefes darlığı tabii ki koah değil. Mesela kalp yetmezliği vardır. Kalp yetmezliğine bağlı olaraktan ne yapıyordur? Kalbin devinimi, yani dolaşma sistemi bozuluyordur. <clears throat> Bu da ne yapıyordur? Şeye sebep oluyordur. Nefes darlığına sebep oluyordur. Ya da akciğerin içerisinde kitle vardır. Ya da akciğerin dışında, yani göğüs kafesiyle akciğerin arasında sıvı birikmiştir. Bu da nefes darlığı yapıyordur. Ya da astım vardır. Astım nefes darlığı yapıyor.
Ki birazdan onu da konuşacağız.
Yani bunun gibi tabii bunun gibi bir sürü sebep var. Koah'ta daha ziyade biz ileri yaşlarda bekliyoruz öncelikle. Yani 40 yaşın üzerindeki insanlarda koah'ı daha fazlasıyla bekliyoruz. Bu birinci sebep. İkincisi, sigara içenlerde daha fazla bekliyoruz. Sebeplerini birazdan sayarız. Bu gibi kişiler nefes darlığı çekiyorsa, öncelikle ilk merdiven çıkarken zorluk çekiyorlarsa o zaman bir hastaneye gelecekler. Hastanede bizim yaptığımız bir test var. Bunun adına solunum fonksiyon testi deniyor. Solunum fonksiyon testi, hastanın ağzına bir boru konuyor. Bu borunun içerisine karşı hızlıca üflemesi sağlanıyor. Şimdi üflerken bakın, normalde eğer bu alveoller, yani hava kesecikleri boş olursa bunların içerisindeki ne yapıyor? Hava boşalıyor. Ama bunda şişmiş olan akciğerin içerisinde tomurcuklar varsa, ben bunları artık tomurcuk diyeyim. Yani tıbbi adı koymayayım. Bu tomurcuklar şişmişse hava boşalamıyor. Ya da bu kapaktan dolayı çok yavaş boşalıyor. Dolayısıyla bizim solunum testi yaptığımız zaman böyle solunum testinde biz böyle yuvarlak bir halka görürüz. Onlar da böyle halka değil, böyle aşağı doğru çöken parabolik bir çizgi görüyoruz. Bunun sebebi de bunun içerisindeki havanın çok daha yavaş yavaş boşalıyor olması.
Aslında doktora gidildiği zaman tanısı belirgin bir tanısı var sizler tarafından.
Tabii ki.
Çok da böyle şüpheye mal vermeyen, diğer rahatsızlıklarla çok da karışmayan bir tanısı var.
Tabii ki. Tabii. Hikayesiyle beraber birleştiriyoruz ama.
Evet, tabii ki semptomlarıyla birlikte. Burada hocam hep onu söylüyorum, yani hastanın kendini doğru anlatabilmesi de siz doktorların teşhisini çok kolaylaştırıyor veya zorlaştırıyor, değil mi?
Tabii ki.
Bazen çünkü ufacık bir detay, bir öksürüğün sizin için balgamlı olması, balgamsız olması, rengi bile birçok şeyi anlatıyor. O yüzden kişiler hastalıklarını çok da iyi gözlemlemeliler belki. Ufak detaylar sizlere çok büyük doneler verebiliyor.
Kesinlikle. Şimdi şöyle düşünün. Yaklaşık konuşmanın başında söyledik. 6 milyon koah var dedik. Yaklaşık bir 6 milyonda astım var.
Ne kadar çok.
Türkiye'de 12 milyonluk bir hasta kitlesiyle konuşuyoruz şu an. Yani bizi dinleyen kitle 12 milyon. 4 de ailelerini çarparsak yaklaşık 48 milyon kişiye hitap ediyoruz. Şimdi bakın, şunu duymuşlardır. Bir doktora gidiyorlar. Doktor diyor ki astım var. Öbür doktora gidiyorlar, sana da koah var. Tekrar öbürüne gidiyor, tekrar astım var. Hastalar da bana soruyor, ben anlamadım, astımdım, koah oldum, koahtım, astım oldum diye.
Neyim ben? Evet. Hı hı.
Burada önemli olan şu. Önemli olan hikayesi.
Hı hı.
Yani astımla koahın çok bariz farkları var. Ama bu farkları sadece solunum fonksiyon testiyle değil, neyle anlayabiliyoruz? Şeyle anlayabiliyoruz.
Hastanın hikayesiyle.
Tabii ki hastanın hikayesiyle anlayabiliyoruz.
Mesela hocam çok bariz farkı dediğiniz ne mesela? Ne var?
Şimdi bariz farklarından bir tanesi daha ziyade astım gençlerde, çocuklarda oluyor.
Hı hı. Hı hı. Yaş tanımıyor diğerine göre çok fazla.
Yaş, evet, daha gençlerde oluyor.
Hı hı.
Koah ise daha ziyade daha ileri yaşlarda oluyor. Yani 40 yılı yaşlardan sonra oluyor.
Hı hı.
İkincisi astım daha ziyade alerjik kökenlidir. Yani astım hastalarının %50'sine yakınında alerji vardır.
Hı hı.
Ama koah hastalarında çok fazla alerji beklemiyoruz. Tabii ki alerjiler olabilir. Üçüncüsü meslekle çok alakası vardır. Yani sizin çalıştığınız meslekler önemlidir. Yani mesela ne diyelim?
Hı hı. Mesela kot taşlamada çalışanlar ciddi bir kimyevi solunum yaparlar.
Bravo. Tabii.
Mesela o zaman hastalığında cinsi değişir.
Tabii. Kesinlikle.
Mesela daha çok astıma mı yatkın olur onlar, koaya mı ileride?
Koaha daha çok yatkın oluyor.
Koaya.
Yani koah da silikoz dediğimiz, yani kum akciğer tarafından yok edilemeyen, yani vücudun savunma hücreleri bu kumu yok edemiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla akciğerde birikmeye başlıyor. Akciğerde biriktiği zaman da bir süre sonra orada yangılar meydana geliyor.
Hı hı.
Bu yangılardan dolayı da nefes borusunda çok ciddi darlıklar meydana geliyor ve koaha sebep oluyor.
Hı hı.
Bunun haricinde mesela odun dumanına maruz kalmak.
Hı hı.
Yani özellikle füme et hazırlamak, füme balık hazırlayanlarda eğer odun dumanına maruz kalırsanız.
Hı hı.
Yine Anadolu'da, özellikle Anadolu'nun her tarafında değil. Bunu mutlaka böyle çok önemli altını çizeyim lütfen.
Tezek mi? Hı hı.
Evet, tezek. Yani buna biz biyomas diyoruz.
Hı hı.
Özellikle Anadolu'nun bazı şeylerinde, odun yakılmayan bölgelerinde tezek yakarlar.
Hı hı.
Ve tezekle de işte ne yaparlar? İşte ekmek yaparlar falan. Bunu da organik olarak görülürler.
Hı hı.
Ama organik olan her şey doğal değildir yani. Yani doğal olan her şey de daha doğrusu sizin vücudunuza faydalı değildir.
Faydalı diyedir tabii ki.
Çünkü arsenik mesela, o da doğaldır ama sonuçta vücudunuza zararlı verir.
Hı hı. Tabii ki bazı metaller de sonuçta civa da bir metal ama çok büyük zararları var gibi.
Aynen.
Hı hı.
Kesinlikle. İşte bu ne yapıyor? Vücutta çok büyük tahribata sebep oluyor tezek. Dolayısıyla mümkünse tezek yakmayın.
Hı hı.
Tezeğe bağlı akciğerlerde çok büyük hasarlar meydana geliyor. Bunlar ileride size koah olaraktan dönebiliyor. Dolayısıyla koah ne ile alakalıymış? Daha ziyade meslekle alakalı ya da taş kırma işinde çalışanlarda, asfalt döken insanlarda koah var. Dolayısıyla Astım daha alerjik, daha genç hastalarda.
Hocam, çok tütün mamullerinin kullanılması da koaya sebep olur mu? Sonuçta o da bir kötü bir şeyi, çok zararlı bir şeyi solumak demek ya.
Evet. Tütün, yani bunu en sona saklıyordum. Tütün bu işin en başı.
Hı hı.
Yani 100 tane sigara içen insanın 15 tanesinde mutlaka koah meydana geliyor.
Hı hı. Ne kadar zararlı olduğu belli burada.
Yani sizin için hani diyebilirsiniz oransal olarak düşük diyebilirsiniz ama o 15'e girdiğiniz zaman istatistiksel olaraktan size en yüksek olan olmuş olan oran oluyor.
Hı hı. Tabii ki.
Dolayısıyla sigara koahın en önemli ve yani en önemli sebebi diyelim.
Düşmanı. Sebebi düşmanı değil aslında, dostu.
Aynen.
<laughs> Burada ne yazık ki hastalığın dostu resmen.
Aynen. Bir de mesela şey var. Genç bir hasta var. Diyelim ki 20'li yaşlarda koah olmuş.
Hı hı.
Soruyor. Yani ben diyor sigara içmedim.
Hocam sigara kelimesini tütün ürünleriyle yasa gereği değiştirebilir miyiz ekranda canlı yayında?
Tütün ürünleri diyelim. Tabii ki. Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Tütün ürünleri tüketiyor. Tüketmemiş mesela. Ama koahı var. Bunun sebebi de işte çok nadir de olsa bir gen hastalığımız var.
Hı hı.
Eğer genç bir hasta var, nefes darlığı çekiyorsa da bunda da bu gen hastalığının ismini söyleyeyim, belki not almak isterler. Alfa 1 antitripsin dediğimiz bir gen. Bu gen eksik olduğu zamanlarda bu genç insanlarda da koah meydana gelebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla koahın diğer bir sebebi de bu.
Evet ama istisnai biraz genç hastalarda olması, ileri yaşta olmasına rağmen.
Tabii çok istisna. Tabii.